Oy, on dokuz bir ödülleri. Kante iyidir. Aynen. Bir sisteme gir. Geldi. Totem geldi. Bots da yok ha. Direkt açıldığında belli oluyor zaten. <laughs> Harika gerçekten. Muazzam. O zaman bir ne gelsin? Mane gelsin. Evet. <laughs> Harika. Lacroix fena değil gibi bu arada. Aynen. Ha, geldi. İyi bir şey geldi. Bu ne ya böyle? Ha, bunları gördükçe ben diyorum boşuna oynuyoruz herhalde. Aa, piklere bak. Rezillik. Bir de paketlerim var değil mi? Başlayalım bakalım. Tots, peki Tots çıkaramaman yok mu? O kadar paketten. PlayStation'da kaç yapıyorsun? Hmm. Yok. Eyvallah. Onlar ruh hastası oluyor aynen. Aa, Mane. Hadi be. Kim bu? Çok kötü. Çok kötü gelmedi mi ya? Çok kötü geldi. Bundesliga tostlar evet paketlerde. Bu arada yirmi şey aldım. Bunu da açıyorum. yirmi, e, yirmi diyorum. Aynen. Tots günlük yükseltme. Açıyorum abi. Dehe ya. İkon vallahi yaparım herhalde ya. Haydi bakalım doksan artı ikonumuzu açıyoruz. Yapanlar göndersin açalım. Haydi bakalım. Yeni geldi. Ayağının tozuyla bize bir güzel Totti ya da Birthday. Üst düzey vermiyorsun kardeşim bak, tamam mı? Anlaşalım. Tamam, Birthday müthiş. Kaka. Güzel güzel güzel. Kaka iyidir. Oğlum sana kaka çıkarmamış mıydım ben? Ömer. Değil mi? Sana çıkarmıştık. Adam gelme diyor artık. Ama yok bak güzel. Ya bir milyon daha ne istiyorsun? Aynen bak çıkarmışlar. Yani. O, ay bu ne?
Şaka mı bu? Bitiriciliğe bak. Ya fizik eski fizik değil tabii ki ama o temiz kart olmuş. Sen bunu mu açacaksın şimdi? Tamam. Haydi bakalım. yirmi beş seksen dört artı. Evet. Hadi. Musiala. Ay yanlış. Neyse. Arkasında bir evet. sekiz tane kopyam var. Kral sen bunlarla ikon yaparsın. Ronaldo çıkar abi. Hadi. Çok seri bastım. Biliyorsunuz en son böyle bastığımda aa, üst düzey gelme, gelme, verme, verme. Allah kahretmesin. Yapma bunu. Haydi bu sefer Titan görmek istiyorum. Sola gitmesi alakası yok. Zidane. Aa kötü. Evet. Hadi oğlum. Bu bak bu Titan. Vallahi Titan vermezsen bozuşuruz. Oğlum verme Prime. Brezilya. Carlos ama ya senin o ayna kafanı yiyeyim ben ya. Nasıl parlıyor kafası? Boldum benim ya. Haydi. Başka bir, o zaman açayım mı? Ne açayım Fatih? Bunu açıyorum. Bunu da açıyorum. Bunu zaten niye bekletiyoruz? Açalım. Orkun'um geldi be. sekiz Bundesliga'yı da açalım. Zaten tam zamanı şu anda. Walkout. Mbappe. Jumbo Nadir açıyorum. Jumbo Nadir'den gelecek şimdi. Walkout geldi. E tamam seksen sekiz şey geleceğine bak seksen altı Lukaku geldi. Geldi geldi. Oğlum çok kötü geliyor ya. Ben diyeceksin Burak'ı çok kırıyorum. Bak sana hep walkout açıyorum dikkat ediyorsun. Hep walkout bak. Daha aşağısı yok. Şimdi ikondan da ben merak etme üzerime düşeni yapacağım. Dur açtım. Dur yok. Prime geldi. Ağlayacağım. Hayır. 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 Üzerimize düşeni yaptık evet. Bir şey diyeceğim. Yani şimdi bu yetmiş kaldığına bakmayın. yetmiş kaldığına bakma. Sen zaten skill oynamıyorsun. Bitiricilik konusunda ölecek, ölecek bir yanı yok yani hiç. Uğraşmayalım. Aç. Aç gelsin. Ya bir Titan görelim ya hadi. Yok abi Prime'a odaklanmış bu. Oo geçmiş olsun. Aynen forvet dedik dedik. Abi ya işte Prime, Prime şuna katmasalar vallahi çok güzel olacak ya. Ulan gelmişiz Mayıs'a. Haydi bir ikon daha Allah aşkına Prime verme. Hah birthday çok güzel geldin. Fransa desey mi? Abi görevde var ya.
Görevde var bu ya. Evet, açabilirsin. Haydi bakalım. Teknik sorun çözüldü ve bu sefer kadro... Hayır. Hayır Gerrard. Aa iyi lan, iyi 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 değil mi? Beyler iyi. Bence W geldi. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama hiç bu, bu tarz kartlara karşı ilgim olmadığı için fiyatını falan bilmiyorum. Bak bakayım fiyatına. Hadi be, çok windy'ymiş. O kadar da değil, evet. O kadar da değil. Açalım bunları. Walkout aldık. Ne geliyor? İngiltere, Santrafor, Kane. Hep geliyor Kane, hep. Tots'unu da hep çıkarıyorduk zaten. Casillas hayırlı olsun. Kaleci gelirse gerçekten PlayStation'ı kapatırım. Bak şaka yapmıyorum. Gerçekten kapatırım abi. beş on dakika sohbet ederiz. Ondan sonra çeker giderim. Kaleci gelirse bunu yapacağım. İspanya görünce yani kaleci gelecek diye çok korktum. Çok korktum ama yani bu da ondan beter be kardeşim ya. Zortladık ya. Benim ikondan seksen K utanan insan Raul'a seksen yetmiş K fiyat biçmeye biraz utanır ya. Biraz utanır abi. Bu adam koskoca Real Madrid'de Yıldızlar topluluğunun parçalarından biriydi. Los Galacticos yapan adam bu ya. Ya bu Los Galacticos'un bu mimarlarından bu adam ya. Bu adam nasıl yetmiş K alabilir abi ya? Beyler ben kaçıyorum. Yani dört saat oldu. Biraz seçimi falan takip edeyim. Çok teşekkür ederim hepinize izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Sonuç ne olursa olsun birbirinize saygılı olun, sevgili olun. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.